Arkadaşlar 1v1 gelecek erkek var mı? Aha ben dedi çocuk. Ekle kardeş beni. Yenilmeye hazır mısın? Hoppa. Kardeş baba e-sporcu biraz ya. Uf.
Hile, hile, kesin hile.
Hile demiş. Adam bize hile dedi. Of. Selam arkadaşlar. Hepiniz yeni bir Zula videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 01 hesapla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi bir seviye. Bu hesapla bugün acemi sunucularını trolleyeceğiz. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz troll videoları istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Şöyle bir videoya geçmeden önce de hala like atıp abone olmayan varsa abone olup like atarsa çok mutlu olurum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Gireceğim ilk başta millete laf edeceğim. İyi oynayacağım. Killer alacağım. Diyeceğim oynamayı bilmiyoruz falan filan. VS gelen olursa VS gideceğim. Bir şeyler deneyeceğiz işte. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Hah, çocuğu buldum. Ya kardeş, erkeksen 1v1 gel. Yerse tabi.
A few moments later.
Arkadaşlar bir tane oda buldum Üsküdar sokaklarında. Şimdi girip millete laf yapacağım. Diyeceğim erkekseniz gelin 1v1 atak falan filan diyeceğim. Biraz iyi oynayayım. Eziksiniz falan filan diyeceğim. Bunları bir çıldırtacağım. Hadi bakalım şöyle bir ilerleyelim. Sea. M4 abiyle ilk vuruşumuzu yapalım. Arkadaşlar 1v1 gelecek erkek var mı aranızda? Şöyle bakalım ne diyecekler. Gelirse güzel olur. Yorumlara bakalım, birileri bir şey yazar inşallah. Gene mi seni vuracağım ya abi? Şu 3. Sen de vurduk, gel bakalım. Sen de git. Abi var ya bir şey değil mi? Bunlar hiç oyunla alakası yok bunların. Oha, adam beni çok iyi vurdu. Ben bir de Çeytak'la deneyeyim. Arkadaşlar bunlardan bize tık gelmiyor. Bunlardan bir tık yok. Bunlar bir cacık çıktı bize karşı. Aha ben dedi çocuk. Ekle kardeş beni. Ekle kardeş beni. Şimdi bu çocuğu arkadaşlar ekleyeceğim. Onunla hemen bir vs atacağız. Ok demiş. Çocuk beni ekliyor hemen. Dur. Adama yazdım ki 50 olsun çıkak 1v1 oda kuram gel kapışak yazdım. Tamam, çocuk ne yazacak? Ok dedi. Bir çocuğu ben bir yenerim. Şöyle bir ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Güzelce ilerliyoruz bakalım. Hala videoyu beğenip kanalıma abone olmayan varsa of. Gel kardeşim. Sen iki. Ah be, seni vursam güzel olurdu. Şimdi ben AK'yi alayım, sizi bir vurayım. 9'a 3 gidiyorum burada, güzel lan. <laughs> Buna da sevinecek halimiz yok arkadaşlar. Karşıdaki adamlar oyunu bilmiyorlar. Oo, Scoot'la mı vurdun sen şimdi? Sen nasıl benim adam vurursun?
Ha? Siz nasıl benim adam vurursunuz lan? Of çok iyi vurdun. Scoot hem de. Ben sana nasıl oynandığını göstereceğim. Şimdi adamı diyeyim. Arkadaşlar şimdi odadan çıkıyorum. Bu arkadaş arkadaş ekleyeceğim ve buna erkeklik yapacağım. Oynamayı bilmiyorsun erkek falan filan. Hayırdır diyeceğim. Hadi bakalım. İnşallah adam beni trollemez. Şöyle bir ilerleyelim. Arkadaşlarım diyelim. Yeni arkadaş ekle diyelim. Bu arkadaşı bir ekleyelim arkadaşlar. He tamam, çocuk arkadaşlık isteğimizi kabul etmiş. Gel kardeşim. Tamam gel. Ben seni davet ediyorum. Gelirsen güzel olur inşallah. Aha çocuk geldi. Kardeş HG. Yenilmeye hazır mısın? Maçtan çıkma. Arkadaşlar şimdi ilk arkadaşımızı bulduk. Onunla 1v1 atacağız. Hemen 1-2 el alacağım. Trollemeye başlayacağım. Lan sen ne kadar eziksin falan filan yapacağım. Trolleyeceğim, içinden geçeceğim. Hadi bakalım şöyle bir ilerleyelim. Yazayım arkadaşımıza da. Kankam sakın maçtan çıkma. Hadi bakalım yazalım şöyle bir arkadaşımıza. Kankam sakın maçtan çıkma diye yazdık. İnşallah anlamıştı ne demek istediğimizi. Şimdi ben onu bir trolleyeceğim. Hadi bakalım. Şöyle bir ilerleyelim. Vay sen sağlam çıktın ha. Hoppa ilk kan. Kardeş baba e-sporcu biraz ya. Şöyle bir AK'yi alayım da biraz hava yapayım kardeşimize. Ben de snip oynayayım mı? Fark etmez baba. Şöyle bir yazalım arkadaşımla, biraz şöyle bir hava yapalım, ego yapalım. Bu maç zaten bizde kardeş. Sen merak etme. Arkadaşlar bu arada daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle kardeşim sen bir öl bakalım. Senin sesin kör. Oo, sende ne var? Sende de AK var büyük bir ihtimal. Çok iyi vuruş yaptım orada, sağlam bir. Hoppa, güzel. Baba oynuyor ki. Şimdi başka ne alabilirim? M4A1 değil de bir de M4 de vurayım da biraz çok olsun. Helal demiş. Eyvallah. Canım. Şöyle bir yazalım. Kardeşimizi sonra diyeceğiz. Kardeşim videodayım. YouTube Ahmet Çatı diyeceğim. Şöyle bakalım. Sen o bombayı ölürsün. Hoppa. Adam çıldırıyor. Çocuğa iyisini iyi yaptık. 3-0 yeniyoruz ama yalnız. Ne düşünüyorsunuz?
Of abi bu kadar da olmaz be. Neler yapıyorum be. Biraz beni över misin ya? <laughs> Biraz beni över misin ya? Arkadaşlar bu arada bu videoyu cidden kurgu diyenleri artık kanaldan engelleyeceğim. Bu video kurguysa bak ezan okunuyor. Yemin ederim bu video kurgu değil. Şöyle bir HS atmaya odaklı vuracağım. Hoppa. Kankam neden cevap vermiyorsun?
Bomba bölgelerini koru.
Abi 5-0 oldu ama artık bir cevap versin ya. Şimdi başlıyorum demiş. Başla lan kardeş. Bak bak bu elde alırsam. Başla kanka. Hiç fark etmez.
Bomba bölgelerini koru.
Çocuğa biraz dalga geçeyim. Çocukla da biraz laf yapsın. 6-0 oldu arkadaşlar. Artık yani ne diyeyim ki çocuğa. Şöyle bir şey yapacağım. Hoppa. Kankam lobide çıkma bir şey diyeceğim. Okey.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam, çocuğu da böyle bir şey yapmış olduk. Çocuk da 4 de vermiş arkadaşlar. Kesin yeni açtı hesabı. Şöyle bir 8-0 oldu zaten. Bu eli alırım diye düşünüyorum. Kapıdan vururken tek yiyecek bak. Sadece tek başına çıkacak. Oo, kapıdan çıkarken iyi çıkıyorsun helal. 8-0 bu kadar basit. Bir daha AK'ye gideyim. Hatta M4 gideyim arkadaşlar. Bu eli alsın ben yani. 9-0'da yenmezsin be Ahmet Çatı.
Bomba bölgelerini koru.
Oynuyorum be. Şöyle bir atalım bakalım. Uf! M4'te tek attım kafaya.
Devre. Roller değişiyor.
Abi bu kadar diye olmazsın be Ahmet Çatı. Neler yapıyorsun? <laughs> Abi şu an kendimle gurur duyuyorum.
Vur.
Helal lan Ahmet. Helal. Hile demiş. Adam bize hile dedi. Bizde hile olur mu arkadaşlar? Ayıp ya.
Ben sana bu eli vermeyeceğim. Sen merak etme. Of abi, adam cidden bana hile diyecek. Tamam durun şimdi arkadaşlar, Discord'da çağıracağım. Discord'da varsa Discord'da diyeceğim ki kardeşim video çekiyordum, seni trolledim, hile falan yok, normal bilek hakkı diyeceğim. Bakalım ne tepki verecek. Discord'u varsa tabii ki. Şöyle bir ilerleyelim bakalım.
A few moments later.
Arkadaşlar sabahtan beri çocuğu inandırmaya çalıştım ama gelmedi. Görmüş olduğunuz gibi bana şey yazdı. Dedim ki hile falan yazdı, bak hilelerle işim olmaz yazmış. Görmüş olduğunuz gibi hilesin falan filan küfür etti. Ben de Instagram'ını istedim ki görüntülü arayayım. Dedim ki sonra YouTube kanalım var, seni trolledim, 10.000 abonem var yazdım. Ama konuş bir daha gir demiş. Yok kankam vazgeçtim artık. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi acemi troll bu şekilde adamı gittim 1v1 adam buldum, adamı 10-0 yendim. Vuruşları siz gördünüz. Hile dedi, küfür etti bizi. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bu tarz videolar istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.